Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bu dersimizdeki konumuz sütun grafiği. Hazırsanız eğer dersimize giriş yapalım. Evet arkadaşlar, burada da iki tane maddemiz varmış. Bakalım bu maddemizde ne, maddelerimizde neler yazıyor. Evet, ilk maddeden başlıyorum. İki farklı veri grubu arasında kıyaslama yapmak için genellikle sütun grafiğini kullanırız. Sütun grafikleri yatay ve dikey olabilir. Arkadaşlar bakın, şuna dikkat ediyoruz. Kıyaslama yapmak için diyor. Şöyle düşünün. Mesela bir öğrencinin sınavda yaptığı e, doğru ve yanlışları kıyaslayabiliriz. İki farklı veri grubu arasındaki kıyaslama diyor. Dikkat ediyoruz buna. Bir öğrencinin sınavda yaptığı doğru yanlışlar, ne bileyim e, bir sınıftaki kız ve erkek sayısı. Bakın iki farklı veri grubu ve bunlarda kıyaslama yapabiliriz. E, mesela bir şirketin gelir ve gider miktarları. Bunları e, sütun grafiğini kullanarak bu tarz şeyleri e, şey yapabiliriz, kontrol edebiliriz. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şuradan devam ediyorum. Bir öğrencinin üç sınavda yaptığı doğru yanlış sayısı. Arkadaşlar bakın, doğrular yeşil renkle, yanlışlar mavi renkle gösteriliyor. Şimdi bakalım. Mesela öğrenci birinci sınavda ne yapmış? Arkadaşlar kaç tane doğru yapmış? Bakın şurada yedi tane doğru. Kaç tane yanlış yapmış? Arkadaşlar şurası üçe karşılık geldiği için yedi doğru üç yanlış yapmış diyebiliriz birinci sınavda. İkinci sınavımıza bakıyoruz. Mesela arkadaşlar bakın altı tane doğru yapmış. altı doğru. Ee, kaç tane yanlış yapmış? Şurası dört. dört yanlış yapmış öğrenci ikinci sınavda. Üçüncü sınavımıza bakıyorum. Arkadaşlar bakın, yanlışlar doğruyu geçmiş. Mesela doğru sayımız kaç? iki doğru. Kaç tane yanlış yapmış? sekiz yanlış. sekiz yanlış. Arkadaşlar burada mesela şöyle sorular gelebilir. Hangi sınavda doğru sayısı yanlış sayısından azdır? Ya da hangi sınavda doğru sayısı ile yanlış sayısı arasındaki fark en fazladır gibi sorular gelebilir bizlere. Evet arkadaşlar, bir sonraki örneğimizden devam ediyoruz. Yukarıdaki tabloda üç sınıfın kız ve erkek öğrenci sayısı verilmiştir. Bu tabloya uygun sütun grafiğini oluşturunuz diyor. Arkadaşlar önce bir tablomuzu inceleyelim isterseniz. Arkadaşlar bakın, kız ve erkek öğrenci sayıları, sınıfımız, sınıflarımız daha doğrusu beş A, beş B ve beş C sınıfları. Arkadaşlar üç tane sınıf var elimizde ve e, öğrenci sayıları var. Arkadaşlar tablomuzu nasıl oluşturacağız? Önce yine e, çizgi grafiğindeki gibi bir dikey bir tane de yatay çizgi çizelim. E, dikey çizgimize öğrenci sayısı yazalım. Öğrenci sayısı. Yatay çizgimize de arkadaşlar e, sınıflar yazalım. Sınıflar.
Arkadaşlar şimdi e, sınıfları şuraya yerleştirelim. üç tane sınıfımız vardı. beş A, beş B, yamuk bir B oldu, beş C. Evet arkadaşlar, şimdi öğrenci sayılarını yerleştirelim. Ee, öğrenci sayılarını yazalım. Öğrenci sayılarını yazarken arkadaşlar neyi buluyorduk? En düşüğü. En düşüğümüz kaç? altı. O zaman şurada altıdan başlayacağız. Sonra arkadaşlar sırayla gidiyorum. Bakın sekiz var, on var, on iki var ve on dört var. Arkadaşlar altı, bakın ikişer ikişer artıyor. sekiz, on, şuraya on iki, şurası da on dört olacak. Şimdi öğrenci sayılarımızı da yazdık. Ee, sıra neye geldi arkadaşlar? Kız ve erkek öğrenci sayısına göre sütunlarımızı dikmeye geldi. Şimdi onu yapacağız ama kalem rengimizi bir değiştirelim isterseniz daha e, net görebilmek için. Ee, erkekler mor renkte olsun ya da kızlar mor renkte olsun. Evet arkadaşlar, şimdi sırayla bakıyorum. beş A'dan, daha doğrusu kızlardan başlıyorum. Kızların beş A sınıfında arkadaşlar on dört tane öğrenci var. Yani şuraya gelecek, şuradan bir sütun çizeceğim. Bakın on dördün karşısından bir sütun çizeceğim. Evet, şimdi beş B sınıfında kaç tane kız var ona bakıyorum. sekiz tane var. Arkadaşlar şu sekizin karşısından şuradan bir sütun çizeceğim. Evet, şu çizgiden alalım. Bu şekilde bir sütun çizdim. Şimdi beş C'ye bakalım. Arkadaşlar beş C'de de on tane kız öğrenci varmış. Şöyle bir çizgi yaptım. Sütunumu aşağı doğru çekiyorum. Şimdi arkadaşlar kız öğrencileri yerleştirdik. Sıra neye geldi? Erkek öğrencileri. Şimdi rengimizi yine bir değiştirelim. Erkekler yeşil olsun. Evet arkadaşlar, erkeklerin beş A sınıfında altı tane öğrenci var. Yani şuraya kadar çizgimizi çekeceğim. Bakın şöyle birleşik bir şekilde sütunları çektim. beş B'de arkadaşlar on iki tane erkek var. Yani şuraya kadar gelecek. Şuradan şunu devam ettirelim. Sonra bu şekilde on iki tane beş B'de erkek öğrenci var. Ve beş C'de arkadaşlar on tane erkek öğrencimiz var. Şurası ondu zaten. Arkadaşlar erkek ve kız öğrenci sayısı beş C sınıfında eşit oluyor bu durumda. Evet, biraz yamuk çizgiler ama e, anca böyle çizebiliyorum. Evet arkadaşlar, e, grafiğimizi çizmiş olduk. E, ilk başta ne yaptık grafiği çizerken? Arkadaşlar veri gruplandı, gruplarını ayırdık. Bakın öğrenci sayısı ve sınıfları ayırdık. Daha sonra e, kız öğrencileri bir renkte sütunları çektik. Daha sonra erkek öğrencileri bir renkte ve sayılara göre her sınıftaki öğrenci sayısının e, sütunlarını oluşturduk. Evet, bir sonraki sayfamıza geçelim.
Arkadaşlar burada da yine bir e, sütun grafiğimiz var. Bakın bu tarafta miktar yazıyor. Yani kaç milyon olduğu. Bu tarafta da yıllar yazıyor. Şöyle yazalım. Yıllar. Arkadaşlar burada mavi e, sütunlar gelir. E, turuncu sütunlar gideri gösteriyor. Şimdi sorularımızı okuyalım. Grafiğe göre gelirin en fazla olduğu yıl hangisidir? Arkadaşlar şimdi gelirler hangisiydi? Mavi sütunlar. Bakıyorum bakın elli milyon, altmış milyon, otuz milyon, otuz milyon. Arkadaşlar o zaman gelirin en fazla olduğu yıl iki bin on bir yılıdır. Evet, bir sonraki soruya geçtim. Grafiğe göre giderin en fazla olduğu yıl hangisidir? Şimdi giderlere bakıyorum. Arkadaşlar bakın iki bin onda otuz milyon, on birde on milyon, iki bin on ikide altmış milyon, iki bin on üçte e, otuz milyon. Arkadaşlar iki bin on ikide altmış milyon ve en fazla gider iki bin on ikidedir. Evet, devam ediyorum. Şunları silelim biraz kafamız karışmasın diye. Evet. Sonraki örneğimize geçtik. Grafiğe göre kar edilen yıllar hangileridir? Arkadaşlar kar ne demek? Kar yani gelirin giderden daha fazla olduğu yıllar. Şimdi bakıyorum arkadaşlar iki bin on yılına baktım. elli milyon gelir var, otuz milyon gider. O zaman kar elde edilmiş. Bunu alabilirim. iki bin on bire geldim. Arkadaşlar gelir altmış milyon, gider on milyon. Arkadaşlar iki bin on biri de alırım. iki bin on ikiye geçtim. Arkadaşlar gelir otuz milyon, gider altmış milyon. Arkadaşlar burada kar değil zarar edilmiş olur. O zaman buna çarpı attım. Buraya geldim. Bakın gelir otuz milyon, gider otuz milyon. Arkadaşlar burada ne kar var ne de zarar var. Bunu da alamıyorum. Yani kar edilen yıllar iki bin on ve iki bin on bir yıllarıdır. Evet, sonraki soruda arkadaşlar grafiğe göre zarar edilen yıllar hangileridir? E zaten bakmıştık arkadaşlar. Burada bakın iki bin on üçte ne kar ne zarar vardı. iki bin on ikide zarar vardı. iki bin on ikide zarar edilmiştir. Evet, sonraki örneğimize geçtik. Grafiğe göre en fazla kar edilen yıl hangisidir? Arkadaşlar bakın en fazla kar. Zaten kar edilmeyen yıllara hiç bakmayacağım. Bakın iki bin on ikiye ve iki bin on üçe hiç bakmayacağım. Kar yok zaten burada. iki bin ona bir bakalım. Bakın kar nasıl hesaplanır? Gelir eksi gider. Arkadaşlar bakıyorum elli milyon gelir, otuz milyon gider. Karımız ne kadar? yirmi milyon. Ee, iki bin on bire bakıyorum. altmış milyon gelir, on milyon gider. Arkadaşlar karımız elli milyon. O zaman en fazla kar edilen yılımız iki bin on bir senesidir. Bunları e, silelim biraz daha düzgün gözüksün. Son sorumuza geçtik.
Evet, son soruya bir bakalım. Grafiğe göre dört yılda elde edilen kar zarar tutarı ne kadar? Şimdi arkadaşlar bu soruda şöyle bir şey yapacağız. Hangi yılda e, ne kadar kar edilmiş, ne kadar zarar edilmiş, sonra hepsini e, birbiriyle toplayacağız. Şimdi iki bin ona geldim. Arkadaşlar iki bin onda kar elde edilmişti. Yani artı yazacağız. Kar artı, zararı eksiyle göstereceğim. Arkadaşlar eksi e, elli milyon gelir, otuz milyon gider. elli eksi otuzdan yirmi milyon kar. Yani artı yirmi. E, iki bin on bire geldim. altmış milyon gelir, on milyon gider. Arkadaşlar altmıştan on çıkarsa artı elli milyon, yani elli milyon kar elde etmiş oluyoruz. Şimdi buraya geldim. Bakın gelir otuz milyon. Gider altmış milyon. Arkadaşlar altmış ile otuz arasındaki fark otuz olduğu için otuz milyon zarar var. O zaman zarar olduğu için eksi yazdım. Eksi otuz olacak. iki bin on üçe geldim. Arkadaşlar gelirle gider aynı olduğu için burada herhangi bir kar zarar durumu olmaz. Burada e, sıfır yazabiliriz. Evet, şimdi bunlara bakıyorum arkadaşlar. E, artı yirmi artı elli daha yetmiş yapar. Eksi otuz daha, yani aslında çıkaracağız yetmişten. yetmişten otuz çıkarsa arkadaşlar kırk milyon milyon kar olur. Kar, ama arkadaşlar buna dikkat ediyoruz. Kar mı zarar mı olduğunu kesin bilmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.